Herkese hayırlı günler. Yine bir canlı yayınımda birlikteyiz. Hep birlikteyiz. Her günkü canlı yayınlarımıza bugün de devam ediyoruz. Canlı yayınımızı on beş yirmi dakika arası yapalım istedim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman endeksimize <clears throat> şöyle bir herkes bir toparlansın gelsin, ona göre devam edelim arkadaşlar. Çünkü erkenden e, hemen konuşmalarımızı tabii sonradan izlemek isteyenler e, tekrardan izleyebiliyor ama yine de herkes bir toparlansın şöyle bir, ona göre canlı yayınımızı devam ettirelim. Ya biz canlı yayınıma katılmak isteyenler sorularını sormak istiyorlar. Doğaldır, canlı yayına katılmak, sorular sormak normal olarak izlemekten daha iyidir. Bu yüzden de bekleyelim. Herkes sonradan hocam canlı yayına katılamıyoruz diyenler de, yakalayamıyoruz diyenler de tabii ki haline fazlalıkta olduğu için bekleyelim. <clears throat> Beğenilere basalım. Fikret Çakır aleykümselam. Bursa'ya selamlar. Onur aleykümselam. Herkese hoş geldiniz diyelim. Ahmetler aleykümselam. Her zaman canlı yayınımız zamanında yaptığımız zaman ikinin ezanına yakalanıyoruz. Yine ezan, ezan okunuyor arkadaşlar. Osman Koçak aleykümselam Osman kardeşim. Rempol bugün artı sekizlerde, evet onlarda. Daha on altılara kadar gidecek. Rempol'u sekiz dokuzlardan topladıysanız ne ala. Durdo bir önceki canlı yayınımızda söylemiştik. yüzde dört yüze gidiyor artık diplerde on on birler bile dipler. on ikiler bile, on üçler on dörtler bile Durdo'da dipler yani. yirmilerden düştüğünü düşünecek olursak, yüzde dört yüz bedelsize gittiğini düşünecek olursak, hani elinde Durdo olanlar ben bedelsize kadar kimesini tekrar söylerim. Bugün artı on yaptı. Belki birkaç seferde artı ona de- devam edebilir Durdo. Durdo bizim her zaman beklediğimiz hisselerdendi. Yine yüzde dört yüz bedelsiz olumlu yansıyacaktır çünkü artık diplerde.
Ezan okunduğu için biraz dinlemek istedim arkadaşlar. Hoş geldiniz diyelim. Flap'ta yükselişlerde ama on altılara kadar bekleyebilirsiniz. Şimdi sizlere arkadaşlar borsa yükselirken güzel hisseler vereceğimiz, toplanması gereken vereceğimiz hisseler. Zaten şu an birçok hisseler aslında diplerde. Aleykümselam Faruk kardeşim. Fonet demiş. Ben Fonet'in ellilere kadar yükseldiği düşüşler yaşadıktan sonraki süreç içerisinde artık yataylara bağlamasının olağan olarak düşünüyorum. İntek'i sormuş Ahmetler. İntek e, yol uzun vade olarak olumlu. Onu söyleyebiliriz. Değerli kardeşim. Flap'a devam. Korkmayın. E, Angen artı beşlerde, R T L laboratuvarları da bunlar daha yükselişlerine devam edecek. Daha aşı işi bitmedi. E, Durdo yarın da tavan yapabilir. Çünkü hani e, bir yüzde dört yüz bedeli sizden ziyade zaten diplerde olmuş bir hissenin yüzde dört yüz vermesi haliyle hareketlilikleri yanı sıra getirecektir. Ben de bugün biraz yoruldum arkadaşlar. Bazı işlerim vardı. Tabii ki güz işleri yapıyoruz. Yine bayağı geldim. Biraz üzüm toplayacağım. O işlerime rağmen üzüm toplayacağım. Kusura bakmayın. Yoğunum. Bu yüzden canlı yayınımı e, fazla uzun da tutamayacağım. Şahin Ataş Kent on beş binleri görür mü demiş. Uzun vadeler için beklersen birkaç sene içerisinde ancak güzel kazanırsın. Osman Koçak e, Obaysa demiş. Obaysa bilgisayar e, orta vade için olumlu. Hocam Rempol'ü karıştırdınız şu an yirmi beşte. Siz geleceğin Sasas dediğiniz kırk dokuz T L miydi? Hayır, biz, bizim söylediğimizde geleceğin Sasas dediğimizde otuzlarda değerli kardeşim. Onur kardeşim senin yanlışın var. Biz otuzlarda söylemiştik. Rempol'ü altmışlar yetmişler demiştik. otuzlardan demiştik. kırkları ellileri gördü. Sonrasında borsayla beraber düşüş sağladı. Biz otuzlarda söyledik geleceğin Sasas diye. Güzel de kazandı. Tahsin Kırmızıoğlu hoş geldin. Arda Yazılım e, bence şu an çok aşağılarda. Tahsin abim e, buralardan alabileceğin Arda Yazılım ilerleyen dönemler içinde yüzlere kadar yolu var. Onu söyleyeyim. Arda Yazılım'ın buralara düşmesi, diplere düşmesi endekse bağlı olarak borsanın düşüşleriyle ilintilidir. Yoksa Arda Yazılım karı olan çok güzel bir şirket olarak e, görebiliriz arkadaşlar. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Beğenilere de basalım arkadaşlar. Beğenilere basmayı unutmayalım. WhatsApp grubumuza üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Bugün bayağı bir yoruldum. O yüzden biraz e, hafif canlı yayınımız hani durgunluk olabilir. Yor, yoruldum. E, şu anda da bayağı geldim. Şöyle sizlere göstereyim. Biraz üzüm toplayıp tekrardan geri gideceğim. Çalışmalar, çalışmalar arkadaşlar.
Biz daha öncesinde verdik değerli kardeşim, otuzlardayken verdik Rempol'ü. Yani o söylemi biz daha önce Kumpur için kullandık. Daha sonra da otuzlardayken Aralık mıydı, Kasım mıydı? Geçen senenin Aralık Kasım aylarında Rempol'ü otuzlardan verdik. Onur kardeşim bir bak bakalım Mart, biz Mart, Mart'ta değil. Geçen sene Aralık, Aralık Kasım aylarında Rempol'ü otuzlardaydı. Geleceğin Sasası olarak birinci olarak Kumpur'u söyledik. Çok güzel gitmişti. İkincisi Sasa dedik. Sasa da bizim söylediğimiz o otuzlardan sonra ellilere kadar çıktı yani. Onu da söyleyelim. Şu anda da borsaya bağlı olarak düşüşler haline bütün hisselerde olduğu gibi Rempol'de de var. Hocam kolay gelsin demiş Ali Yılmaz. Borsanın hali ne olacak demiş. Artık borsanın e, diplere kadar geldi. Hep böyle gidecek bir durumu yok. Bundan sonra yükseliş trendine geçtiği zaman çok güzel yerlerde inşallah e, borsada olumlu yerlerde olacağız. Bunlara e, sizleri e, bu şekilde aldatıp borsadan e, soğutturup borsayı satışta e, tamamlamanızı sağlayacak herkesten biraz uzak durun diyelim. O tür yayınları da izlemeyelim. Hayırlı yayınlar demiş Kahraman Fikri Çebişli. Teşekkür ediyorum. Bakın dikkatli olun. Borsa bitti, borsa batacak gibi söylemler de yapan YouTube kanallarını kesinlikle izlemeyin. Çünkü artık borsa diplerde şu an için e, şöyle söyleyeyim, bütün hisseler e, hem bilanço olarak olumsuz yansımakta hem de e, hisse bazında fiyat olarak çok düşük seviyelerde. Bu yüzden biraz dikkatli olan arkadaşlar, elinizdeki malları satmayalım. Maliyet düşürebilmek en güzelidir. En güzeli şu dönem içerisinde elinizdeki yüksekte olan hisselerde maliyet düşürmek arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem maliyet düşürmeniz. Ama tabii elinizdeki imkanlar şartları dahilinde maliyet düşüremiyor iseniz de beklemenizi tavsiye ederiz. Yeşili sormuş bir kardeşimiz, hocam yeşil daha hala e, rüçhanlar yansımadı demiş. on sekiz Eylül son gün arkadaşlar. on sekiz Eylül dolar, ondan sonra rüçhanlar otomatik olarak e, yansır. Yoksa bank aracı bank aracı kurumlarınızda arayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Muzaffer Sancaklı İstanbul Kartal'a selamlar. Bizi İstanbul Kartal'dan izleyen herkese selamlar olsun. Bizi nereden izliyorsanız birer e, selam gönderelim. Yazın arkadaşlar. Nereden izliyorsanız biri oralara birer selamlar gönderelim. Ali Yılmaz Sultan Gazi demiş. İstanbul Sultan Gazi'ye selamlar olsun. İstanbul'un semtlerinden de nerede izliyorsanız oralarda yazabilirsiniz. Ülkemizin neresinden izliyorsanız. Suphi demiş ki Durdu tavan oldu demiş. Çünkü Durdu, Durdu hem tarihi dibinde hem de yüzde dört yüz bedelsiz açıkladı Suphi kardeşim. Daha da gider yani. Üzeyir Şahin İstanbul Tuzla'ya selamlar. Anamur'a selamlar. İbrahim G. Mersin Anamur'a selamlar. Nasıl işler, nasıl İbrahim G? Muzlar çıktı mı Anamur'da? Muzlar herhalde Güzel kar getiriyordur size İbrahim. Anamur'un muzu meşhur, yerli muzu. Turgay Vatansever hoş geldin. Teşekkürler. Osman Çakır Antalya'ya selamlar. Antalya kaç derece Osman Çakır kardeşim? Ee, Eylül, bu Eylül ayı bayağı sıcak geçecek. Bu bastırma sıcakları vesaire bayağı sıcak geçecek. Beğenilere de basmayı unutmayalım. Kanalımız Borsa kanalı. Borsa e, yatırımı yapan bütün değerli kardeşlerimizi kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. otuz üç derece demiş Antalya. Hay maşallah. Hala turistler geliyordur. Bu sene herhalde kış yine geç gelecek gibi arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bahçe, cevizlik, üzüm de var. Ataş kardeşim, bunlar ceviz ağaçları, cevizlikler. Ben e, üzüm toplayıp gideceğim birazdan. Burası da mangal yeri vesaire vesaire. Muzaffer Sancaklı hocam, ben de senin gibi düşünüyorum. Borsamız yükselme trendine girdiğinde de tadından yenmez. Aynen. Bu düşüşlerin çıkışları da çok güzel olacak. O yüzden e, borsadan soğumayın. Benim tavsiyem sizlere beklemeye devam. Murat Kara aleykümselam. Hoş geldiniz diyelim. Beğenilere basalım değerli kardeşlerim. Herkesi beğenilere bassın. Bu canlı yayını da fazla uzun tutamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşlerim yoğun. Haliyle köy yerinde böyle güz zamanı işler yoğun oluyor arkadaşlar. Bağ bozumuydu, yakacak işleriydi vesaire. Köy yerinde daha fazla bir mesai alıyor. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler akşam portföyümüzde elinizdekilere bakalım inşallah WhatsApp'tan yazarsanız on sene sonra açılacaklar demiş. Ne demiş? on sene sonra açığa çıkardım. on sene <laughs> on seneyi zaten elinizdeki hisseleri tutabilseniz zengin olursunuz yani. on sene elindeki hisseleri tutabilecek adam zaten zarar etmez. Kat kat zengin olur yani. Onu sizlere söyleyeyim. Beğenilere basarım arkadaşlar. Herkesi beğenilere bassın. WhatsApp grubumuza üye olmak isteyenler de sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir beğenilere basalım arkadaşlar.
Agrot'ta Eylül ayı diye bir şey yapmadım Subi kardeşim. Bir türlü anlatamıyoruz, anlamıyoruz. Ekim ayı dedik, Eylül ayı diyor adam. Dilimizde tüy bitti, adam daha Eylül ayı diyor. Velhasılı aslında bazen sorularda öylesine gıcıklığa soranlar oluyor arkadaşlar. Bunun farkındayım ben de. Bu yüzden de onlara cevap vermiyorum yani. Sürekli cevapladığımız sorulara, hatta tahmini fiyatları, hatta gün dahi verdiğimiz, olur olmaz daha gün dahi verdiğimiz sürekli sorulara aslında bazen de gıcıklığa bizleri canlı yayında oyla, oya, oyalamak amaçlı birçok soranlar var arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim'de belirttiğimiz hedef gelir gelmez. Ama bir defa söyledik, e, bekleyeceksiniz. Ya biliyoruz, farkındayız. Elinde o hisse olmasa bile canlı yayını e, manipüle etmek için, canlı yayınımızı karıştırmak için sürekli aynı soruları soranlar var. Elinde o hisse olmasa bile sürekli onu sorup bizim e, yorum akışımızı değiştirmek isteyenler var. Bu yüzden arkadaşlar çoğu hisselere e, cevap vermiyorum. Kusura bakmayın. Sizlerin de anlayışınızı, e, aynı karşılamanızı düşünüyorum. Yani e, manipüle etmek isteyenler oluyor canlı yayınımızı. Sürekli aynı isteği soranlar, cevaplamamıza rağmen sürekli elinde olmasa bile aynı isteği soranlar oluyor. Bu yüzden de canlı yayınımızda e, birçok e, sorularda yanıtlamamakta iyi yapıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere dileyelim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.